Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle rahatsız etmeyi alayım. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Mega Bea ve Nani ile işte Nani yapacağız bugün. Mega Böcek Bea nerede? Oğlum nerede bu? Kural 3. Bunu biliyoruz zaten. Evet. Ne diyeyim, arası çıkıyor, böceği çıkıyor. Hemen bir deneyelim. Elmasım yok. Ben lazerli değilim. YBC değilim. Hemen onlar bu videolardan çekecek. Eminim. Ne yalnız kostüm çok iyiymiş. Oha. Atışına baksanıza. Sanki yengeç gibi. Neyse bu kostüm de böyle. Daha 2-3 dakika önce geldi. Nani nani nani. Ben yani 2-3 gündür video atmıyorum. Çünkü her gün video çekiyorum. Her gün bir baskına konuşamadım. Uğruyorum. O yüzden canım sıkılıyor, çekme. Yani çok çekmiyorum. Neyse. Çift hesaplaşma girelim. Bu arada ikinci kanalım da var. Ona da abone olabilirsiniz. O çok önemli değil. Evet. Bu map de tam da Nani'ye göre değil. Çekeceğim videodan dolayı Supercell bu map'i koydu. Yeni geldi bu map'te. Ya sen mal mısın? Cidden malsın ya. 5 tane yükün var.
Ve ilk maçımızı kazandık. Bu video da 10 dakika olacak. Bu videoda hadi bir like gelse yeter. Hatta 2. Hatta 3 lan, atamayacağınız bir like. Ama siz atarsınız, ben inanıyorum. Siz de yorumlara ID'nizi bırakın, ben size oradan arkadaşlık göndereyim. Oradan hep beraber oynarız. Aslında ben canlı yayında açarım ama çok utanıyorum. Açamam. Abi ya. Ama ikinciyiz en azından. Ayrıca izlenmelerim bayağı artıyor. Cidden hepinize tek tek çok çok teşekkür ediyorum. Yani cidden, ama sen nasıl ölüyorsun ki hemen? Abi. Ben son maçım olmasın ya. Canınız sıkılır. Bu arada yani bazı arkadaşlarımız videoma dislike atıyor. Üzülüyorum. Yani videoların izlenen sayısının, yani bir videom 50 görüntülenme almış. Onun izleyenlerin yarısı like atsa 25 like olur resmen. Bir like yani çok görmeyin be. Neyse, boş yaptım şu anda.
Ölme lan ölme. Has. Girişiyoruz bakalım. Cidden videolarıma emek de bayağı veriyorum. Siz de emeğimin karşılığında bir kere abone olup şey yapsanız yani çok güzel olacak. Yine bir intro tasarladım. Önceki introm çok kısaydı. O yüzden bu 10 saniyelik. Bayağı hoşuma gitti bu. Diğerinden de güzel gibi. Bu arada böyle kafa kamerası, mikrofon falan da alacağım ben. Abone sayım arttıkça. O yüzden beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şunları da toplayalım. Yarın 13.500 olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.